Evinde dilediği gibi yaşayamadığını, sığıntı muamelesi gördüğünü iddia etti. sekiz yıllık karısına boşanma davası açtı. Antalyalı adamı mahkeme kapısına götüren şey bakın neydi?
Hastalığı, yani takıntı hastalığı. Yani biri bitiyor, biri obsesif hastalığı.
Eşinin temizlik takıntısından da çamaşır suyu kokusundan da bıktı. Soluğu mahkemede aldı. Evli bir çiftin arasına bu kez temizlik girdi. Temizlik hastası kadın akşama kadar evin her yerini çamaşır suyuyla, deterjanla silip süpürüyordu. Ve eşi iddiaya göre evin içinde istediği gibi özgürce hareket bile edemiyordu.
Her yeri silerdi yani. Silmekten aşındı yani. Çelik kapı bile, boyalar bile döküldü yani.
Adam işten çıkıyor, eve gidiyor, yorgundur. Bir dinlenmek istiyor, o koltuğa uzanıyor. Oradan kalk buraya otur diyor. Oradan kalk şuraya otur. Olmadı mı öbür odaya gönder.
Antalyalı çift sekiz yıl önce evlendi. Kadının obsesif kompulsif kişilik bozukluğu vardı. Yani temizlik hastasıydı. İddiaya göre hastalığın boyutu evlenmeden önce eşinden saklandı. Eşinin titizlik hastalığı sekiz yıllık evliliğin sonunda adam için artık çekilmez hale geldi. Çünkü eve her girdiğinde eşi ancak temizliğinden emin olduktan sonra evin diğer bölümlerine girebiliyordu. Sabah uyanıp işe gittiğinde de arkasından yastığı, yorganı, çarşafı, ona ait ne varsa kullandığı hepsi tekrardan deterjanla yıkanıyordu. Adam akşam eve geldiğinde de o kapıdan içeri girmesi hiç de kolay olmuyordu.
Şey, yere basmayayım diye terlikle girer, şey, doğru banyoya girerdim. Elimi yüzümü yıkar, banyo yapar. Üstümü değiştirir, öyle eve girer, içeri, içeri öyle girerdim.
Dışarıdaki kıyafetleriyle elini yüzünü yıkamadan koltuğa oturdu. Televizyon izlerken onu yakaladınız.
Evet.
Tepkiniz ne olur?
Na, direkt çığlık atarım.
Çıldırırım. <laughs> Çığlık atarım, deliririm. Vallahi başlarının etlerini yerim.
Bir yere dokunurken aman kirlettim mi, aman bana kızarlar mı?
Evet. Aynı aynı tedirgin. Bu kadar da olmaz yani.
Temizlik kurallarınız nedir?
Hemen ellerinizi yıkayın önce.
Ellerini ayaklarını yıkasınlar. Sonra oturabilirler mi koltuklara?
Yok, kıyafetler de değişecek.
Bir yere dokunuyorsunuz, aman oraya dokunma kirlendi, aman şuraya dokunma.
Hanım diyeceğim ben mi?
Hanım size diyecek.
Yok.
Erkekleri bunaltıyor mu bu kadar temizlik?
Evet, bunaltıyorlar. Bunaltılıyor.
Olayın bir de maddi boyutu var tabii ki. Adam eşinin ayda altı yüz yedi yüz lirayı sadece temizlik malzemelerine harcadığını iddia etti ve kendini evinde tedirgin sığıntı gibi hissettiğini söyleyerek soluğu mahkemede aldı. Eşine boşanma davası açtı. İki günde bir çamaşır suyu bitiriyormuş. Ayda altı yüz yedi yüz lira temizlik malzemesine para veriyorlarmış.
Abo, o da çok masraf, günah.
Boşanma davası açtı.
<laughs> O da güzel, iyi yapmış.
Kadının huyu bence bir boşanma sebebi değil bu bana göre yani.
Eşinin temizlik yüzünden çocuğuyla bile ilgilenmediğini söyleyen koca şimdi boşanmak için gün sayıyor.